Başkanımız, kurucu e, liderimiz, davamızın lideri ne dedi? İnlerine gireceğiz dedi.
Adıyaman'da paralel yapıyla ilgili mücadelede siz vekiller ne yaptınız?
Burada bana paralel yapıya mensup bir tek il müdürünün adını söyle. Kaç tanesini kendim gönderdim. Onlar ihanet ettiler, alçaklık yaptılar. Biz öyle Ekrem Dumanlı gibi çapulculara papuç bırakmayız yani. Ve bu ihanetlerinin bedelini çok ağır ödeyecekler. Daha bunlar iyi günleri. Daha bu paralel yapının iyi günleri. Medya ayağında da tasfiyeler olacak, iş dünyasında da, bankaları da başlarına yıkılacak. Bunlar daha iyi günleri. Biz herhangi bir cemaate karşı değiliz. Bu cemaatin içindeki ihlaslı kardeşlerimizin başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Ben demokratik tartışmalardan en fazla haz alan bir insanım. Eleştiriyi en fazla açık olan bir insanım. Ama hakarete asla tahammül etmem. Karşımdaki bir insan inançlarıma, değerlerime saldırırsa var ya, bana uzattığı parmağını kırarım. Terbiyeli olacak, edepli olacak.
on yıldır tanıdığımız ilçe Milli Eğitim Müdürü paralelci damgasıyla görevden alındı. Ardından sizlerin önerisiyle atanan ilçe Milli Eğitim Müdürü yine paralelci diye lanse ettirildi. Yıllardır milli görüş çizgisinden gelen sizin de yakından tanıdığınız e, isim de vermek veriyorum, Resul Acar.
E, paralelcilere yönelik cadı avı başlatırken masumların da canını yaktığımız, çok sayıda masumun canını yaktığımız anlamında yorumlanmamalı. Arada bir böyle yanlış istihbaratlara, yanlış bilgilere dayalı hatalı uygulamalar olabilir. Bunu da öğrendiğimiz andan itibaren gereğini yapıyoruz.
Adalet ve Kalkınma Partisi Aile Kalkınma Partisi olarak konuşuluyor halkın arasında. Sayın Metiner, sorum şu. Siz ve diğer vekiller, dört beş vekilimiz, vatandaşın, vatandaştan daha çok kendi aile çevrenize makam kazandırdığınız yönünde iddialar var. İddia değil, ispatlar var.
Yani
Sizin dayı oğlunuzun Sincik İlçe Milli Eğitim Müdürü olduğu söyleniyor.
onun atamasını da ben yapmış değilim. Sayın Valim şu an dinliyorsa telefonla bağlansın ve siz arayın.
E bütün atamaları Vali Bey yapar Sayın Vekilim.
Mustafa şimdi yani kızdığım zaman niye kızıyorsun diyor. Yani ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Hayır, kızmak, kızacak bir şey yok ki Sayın Vekilim. Ben sordum, size cevap veriyorsunuz yani.
Ya bir insan, bir insanın dayımın oğlu olması hiçbir göreve gelmemesi için yeter sebep mi? AK Parti aile partisi değildir. Akrabalarımızı koruyup kollayacağımız bir parti değildir. Ama şunu da söyleyeyim. Biz inançlı insanlarız değil mi? Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur?
Elhamdülillah.
Akrabalarını koru kolla der. Değil mi?
O zaman sizin yaptığınız bu. Öyle mi oluyor?
Vallahi sen Allah'ın ayetine bile karşı geliyorsan ben sana ne diyeyim?
Estağfurullah, estağfurullah Sayın Vekilim, hayır.
Diyelim ki sen benim akrabam.